Merhaba arkadaşlar, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dolven pediatrik şurup nedir ve ne için kullanılır? Dolven altı ay ve üzerindeki çocuklarda ateşin düşürülmesi amacıyla kısa süreli olarak kullanılır. altı ay ve üzerindeki çocuklarda hafif ve orta derecedeki ağrıların giderilmesi amacıyla kısa süreli olarak kullanılır. Çocukluk çağı romatizmal eklem hastalığı belirtilerin tedavisinde de kullanılır. Dolven'i çocuğunuza ne ve zaman ve ne şekilde vereceğinizi konusunda doktorunuzun talimatlarını izleyiniz. Eğer emin değilseniz gene doktorunuza ya da eczacınıza sorunuz. Dolven'in günlük dozu bölünmüş dozlar halinde vücut ağırlığı başına yirmi ile otuz kilogramdır. altı ay ve bir yaş için günde üç defa iki buçuk milim, bir iki yaş için günde üç dört defa iki buçuk milim, üç ila yedi yaş için günde üç dört defa beş milim, sekiz ila on iki yaş için günde üç dört defa on milim ölçek verilir. Dolven aç karnına biraz su ile verilmelidir. Ancak az sayıda dolven ile hafif bir hazımsızlık hali ortaya çıkabilmektedir. Eğer böyle bir durum oluşursa şurubu bir miktar yiyecek ya da süt ile verilmesi yararlı olacaktır. Dolvenin alımı ile ağızda veya boğazda geçici bir yanma hissi olabilir. Kullanmadan önce şişeyi iyice çalkalayınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.